Allah'ım ya.
Bir kere de lazım olunca kapanma be. Hadi.
Efendim Ömer.
Abi kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Neredesin?
Karakoldayım. Oğulcan'la Doruk'u gözaltına aldılar.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Abi yok yok. Bir yanlış anlaşılma var. Ama sen yine de gel. Hatta amcamı da al gel.
Tamam, tamam abim geliyorum ben hemen.
Ne oldu abi?
Ya Doruk'la Oğulcan'ı karakola almışlar. Bilmiyorum, ben de gidince öğreneceğim.
Ne? Ben de geleyim mi?
Yok abicim yok, otur hani ne olacak, ne kadar bekleyeceğiz bilmiyorum yani. Ama haber vereceğim size, tamam mı?
Tamam abi.
Ya inşallah önemli bir şey yoktur.
İnşallah ya.
Sonunda istediğin oluyor Nebahat. Özgür bir kadın oluyorsun. Umarım bir gün nasıl pis bir oyuna geldiğini, bu canım evliliği bir hiç uğruna bitirdiğini anlarsın.
Bunlar ne?
Ne olacak? Enayiliğimin belgesi. Sen Suzan'la arkamdan iş çevirirken ben de karımla kaçamak yapalım diye tatil planı organize ediyordum.
Maldivler.
Maldivler. Gideriz de biraz içimiz ısınır diye düşünmüştüm ama gel gör ki sevgili karımız bizim biletimizi çoktan kesmiş. Üzgünüm Nebahat. Bize yaptığın bu kötülük için çok üzgünüm.
Geçen bizle ofis taşımaya gelen çocuk değil mi bu? Yanındaki adam da ofisin sahibi. Ne alaka bunlar?
Onlar şikayet etmiş olmasın abi. Belki bu çocuk duruma falan uyandıysa.
Şimdi beni görürlerse tanırlar. Sen git bir dolan yanlarında. Bir öğren bakalım. İpimizi bu çocuk mu çekmiş? Net anlayalım. Hadi.
Aa, Akif, Akif dur. Akif bir gitmeden konuşalım. Bak, yani Suzan kocan o evi bana aldı dedi. Ben de onu duyunca gerçekten çok sinirlendim. Sonra kendimi kaybettim. Ben sana gerçekten çok büyük haksızlık ettim.
Ne boş. Bak sen çok aklı başında bir kadınsın. Sen benim bu hayatta gördüğüm en zeki insanlardan birisin. Böyle bir tuzağa nasıl düştün ya? Ya ben Suzan'a neden ev alayım? Ya aklın kesiyor mu böyle bir şey? Neden her söylenene inanıyorsun sen be canım? E şimdi Zeynel gelse dese ki hayır efendim abim aslında o evi bana aldı dese ona da mı inanacaksın? Yahu tapu senin elinde. Üstünde ne yazıyor? Kimin adı var? Senin adın var. E ev senin evin demek ki bitti.
Biliyorum tamam haklısın ben. Ben kendimi kaybettim işte yani. Benim aklım gitti bir anda. Suzan da beni tanıyor. Yani sonuçta eski arkadaşım. Nereden vuracağını biliyor. Ya ben ben aptal gibi tuzağına düştüm.
Hem de ne düşmek. Ya rezil oldun el aleme ya ne boş.
Akif ne olur, ne olur öyle söyleme. Bak gerçekten çok utanıyorum. Yani düşününce çok fena oluyorum.
Tamam, tamam. Tamam canım benim tamam. Sen ağlama sarı fırtına. Çünkü sen ağlayınca ben dayanamıyorum.
Akif, gitme ne olur. Gitme tamam ne olur beni yalnız bırakma. Ne olur affet.
Tamam sarı fırtınam. Sen istemezsen gitmem.
Ben nasıl böyle bir şey yapabildim?
Aslında düşünüyorum. E senin de çok fazla kabahatin yok. Çünkü sen herkesi kendin gibi iyi sanıyorsun ne boşsun. Ama bu Suzan var ya bu Suzan yılan. Bu Suzan yılanın başı. Ya aynısını bana da yaptı çünkü beni de tuzağa düşürdü. Kendimden biliyorum hayatım.
Akif.
Biz bu yaşananları unutsak, ha? Bugün hiç yaşanmamış kabul etsek?
Olur tabii kraliçem. Sen nasıl istersen öyle olur.
Ben bir yüzümü yıkayacağım.
Yıka yıka. Sen bir yüzünü yıka. Bir kendine gel. Ulan arkadaş yalnız bu Maldiv biletleri de iyi numaraydı ha. Akıllı adamsın Akif Adık. E bu telefon niye sessizde kalmış ya? Söyle Zeynel. Ne? Doruk karakolda mı?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.